Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü dersimizde 5. sınıf 7. ünite elektrik devre elemanları ve sembollerle gösterimini anlatmak istiyorum. İnsanlar bilim, sanat ve teknoloji gibi birçok alanda iletişim sağlamak için ortak işaret ve semboller kullanırlar. Bu sayede durum, olay ve nesneleri kısaca anlatabilirler. Tüm dünyada insanlar ortak bir dil oluşturmuş olurlar. Örneğin trafik işaretlerini düşünün çocuklar. Bütün dünyada trafik işaretleri aynı anlama geliyor ve dünyanın her yerinde herkes tarafından biliniyor. Şimdi biz sembolleri elektrik devrelerinde sıkça kullanıyoruz. Ve günümüzde kullandığımız elektrikli araçlarda, televizyonlarda, bilgisayarlarda, tabletlerde, cep telefonlarında ve birçok elektrikli araçlarda elektrik devreleri bulunuyor. Haydi gelin bu elektrik devre elemanlarını ve sembollerini biraz tanıyalım. Birinci devre elemanımız ampul ya da lamba. Evet, lamba arkadaşlar, gördüğünüz gibi İçinde bir iletken tel var ama çok zor ileten bir tel var. Elektrik geçmek istiyor, o geçirmek istemiyor. O geçmek istiyor, o geçirmek istemiyor derken içindeki tel, incecik tel ısınıyor. Isındıkça kızarıyor ve etrafına ısı ve ışık saçıyor. İşte ben bir devrede ampulü çizmem için çok uğraşmam lazım. Çok vakit harcamam lazım. Onun yerine ne yapıyorum? Ampulün sembolünü çiziyorum. Yani sembolü nedir? Önce bir yuvarlak çiziyorum. İçine bir çarpı işareti atıyorum. Kenarlarına birer bağlantı kablosu bağlıyorum. İstediğiniz kadar ampulü böyle ucuca da bağlayabilirsiniz. Bir diğer devre elemanımız arkadaşlar pildir. Pil şu çıkıntılı olan kısmı artı kutup, arkasındaki düz olan kısmı eksi kutuptur. Zaten burada artı işareti var. Peki pili de böyle bir devre elemanında çizmem çok zor, vakit kaybı. O yüzden ne yapıyorum? Pili de çizerken önce artı olan kutbunu uzun bir çubuk çiziyorum, artı diyorum. Eksi olan kutbuna kısa bir çubuk çiziyorum, eksi diyorum ve tekrar bağlantı kablolarıyla birleştiriyorum. Bir diğer devre elemanımız anahtarlardır. Anahtar şu arkadaşlar, bakın basıyorsunuz ve şu şekilde. Şimdi bunu bastığımız zaman aslında anahtarı kapatmış oluyorum. Yani devreyi tamamlamasını sağlamış oluyorum ve elektrik devresine ampulün yanmasını sağlıyorum. Ama şu şekilde yaptığımda anahtarı açmış oluyorum. Devredeki bağlantıyı koparmış oluyorum. O zaman bu kapalı anahtar, şu açık anahtar. Ya da başka bir anahtar üzerinde göstereyim arkadaşlar ben size. Şu da bir anahtar, günlük hayatta kullandığımız anahtarlara benziyor. Şimdi bu şekilde devremiz açık. Yani açık derken ampulümüz yanmıyor. Bağlantı kopmuş. Ama şu şekilde yaparsam anahtar devreyi tamamlıyor ve ampulümüz yanmış oluyor. Ama günlük hayatta biz bunu tam ters kullanıyoruz farkındaysanız. Normalde evde kullandığımız elektrik prizlerinde de bastığımız zaman ampul yanıyor. Anahtarı açmış oluyoruz, lambayı açmış oluyoruz aslında ama biz normalde ona basarak devreyi kapatmış ve tamamlamasını sağlamış ve ampulün yanmasını sağlamış oluyoruz. Anahtar bu.
Evet, bizim laboratuvarlarda kullandığımız anahtar şu şekilde görseli arkadaşlar. Ama günlük hayatta bunları kullanıyoruz. Peki açık anahtar ve kapalı anahtarı nasıl çizeceğim? Açık anahtarı çizerken bağlantı kablosu çiziyorum. Anahtarımı şu şekilde gösteriyorum ve bağlantı kablosuyla devam ettiriyorum. Bakın buradan buraya elektrik enerjisi geçmiyor. Yani anahtar açık. Devrede bağlantıyı sağlamıyor şu an. Kapalı anahtarda da bağlantı kablosunu çiziyorum. Anahtarımı kapatıyorum ve devam ediyorum ve elektrik bunun üzerinden kolayca akıp geçebiliyor. Bir diğer devre elemanımız arkadaşlar bağlantı kablosu, bildiğiniz bir tel. Tabii ki bunun içinde ne var? Bunun içinde genellikle çok iyi iletken olan bakır ve alüminyum teller kullanılıyor. Üzeri de koruma amaçlı böyle plastik bir maddeyle kaplanıyor. Biz buna bağlantı kablosu diyoruz. Çizerken de şu şekilde dümdüz bir çizgi şeklinde çizebiliyoruz. Altta gösterdiğimiz devre elemanlarından biri de arkadaşlar bataryadır. Batarya demek şu demek arkadaşlar. Şu bir pil yatağıdır. Pil yatağının içine 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane pili birleştirip güçlerini birleştirebilirsiniz. İşte o zaman biz buna batarya diyoruz. Yani birden fazla pil kullanılıyorsa buna batarya diyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Kaç tane pil kullanılmışsa o kadar pil sembolünü çizmemiz lazım. Burada 1, 2, 3, 4 tane kullanılmış. O zaman artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi bağlantı kabloları ile birleştirmem lazım ve bir batarya, dörtlü bir pilden oluşmuş batarya elde etmiş oluyorum. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu da bir duy arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ben bu ampulü duya yerleştiriyorum. Duy da bir devre elemanıdır ama duy devrelerde olmak zorunda değildir. O yüzden duyun bir sembolü yoktur. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu da bir pil yatağı. Pil yatağı da bir devre elemanıdır. Fakat pil yatağı olmadan da bunları da artı eksisine göre şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunlar da olmadan da bu devreler çalışabilir. O yüzden pil yatağı ve duylarımızın arkadaşlar sembolleri yoktur. Yani kullanmıyoruz. Peki. Bir diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Şimdi basit bir devre. Biz sizinle basit bir devre çizelim arkadaşlar. Ondan sonra üzerinde tekrar konuşalım. Ne yapalım? Önce bir ampulümüzü çizelim. Bunu çizmektense ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum bağlantı kablosunu. Ampulümü çizdim. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Bağlantı kablosunu uzatıyorum, uzatıyorum. Benim buraya ne koymam lazım ya da ne getirmem lazım? Bir tane pil getirmem lazım. Pili çizerken bunu çizmem çok zor. Ne yapayım? O zaman bir artı yapıyorum, bir eksi yapıyorum ve bağlantı kabloları ile birleştiriyorum. Şimdi ne yapmam lazım? Bir anahtar devreye yerleştirmem lazım ki bu anahtarı da açıp kapatarak devrenin kontrolünü sağlamış olmam gerekiyor. Ne yapayım o zaman? Bu anahtarı böyle çizmek yerine ben buraya basitçe bir anahtar çiziyorum. Kapalı anahtar çizmek istersem birleştiriyorum. Açık anahtar çizmek istersem şu şekilde açıyorum. Şu an yanar mı devrem ya da ampulüm yanar mı, devre çalışır mı? Hayır, çalışmaz. Neden? Çünkü bağlantı koptu. Ne yapmam lazım? Şu anahtarı şu şekilde kapatabilirim ya da diğer şekilde çizebilirim. Şu an ampulüm yanıyor. Yani şu an ben basit bir elektrik devresi çizmiş oldum. İşte semboller bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani siz bunu çizmek yerine Bunu çizmek yerine ya da şu ampulü koyup buraya çizmek yerine, bunları çizmek yerine ne yapıyorum? Bu şekilde basit bir devreyi sembolle kısaca göstermiş oluyorum. Peki arkadaşlar, <clears throat> şimdi bu devre elemanlarının görevlerinden biraz bahsetmek istiyorum size. Pil. Pil neydi arkadaşlar? Pil içinde aslında depo edilmiş bir kimyasal enerji var. Pil kullanılacağı zaman içindeki kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren bir üreteçtir. Yani devreler için gerekli olan enerjiyi üretir. Ve pilin iki kutbu vardır. Çıkıntılı olan kısmı artı, düz olan kısmı eksi kutuptur. Siz pilleri ucuca bağlayarak istediğiniz kadar pilden oluşan bir batarya elde edebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir devre hazırlamıştım ben. Bu devrede de bakın böyle bir pil var. Bu pil 9 voltluk bir pil. Şu elimdeki pil 1,5 voltluk bir pil. Bu 9 voltluk pilin de şurada artı ve eksi kutupları arkadaşlar. Bakın şurası artı ve eksi kutupları. Yani şurada eksi yazıyor, gösteriyor zaten. Şurası da artı kutbu ve pilin artı ve eksi kutupları böyle pillerde bu şekilde yerleştirilmiş arkadaşlar. Demek ki pil bir elektrik devresinde devreye elektrik enerjisi veren bir kaynak ya da bir üreticidir diyebiliriz. Peki bir diğer devre elemanımız neydi arkadaşlar? Anahtardı. Yani bu. Peki anahtar ne işe yarıyor arkadaşlar? Anahtarlarımız da devreden geçen elektrik enerjisini kontrol etmeye yarıyor. Yani kontrol bizde oluyor. Eğer anahtar olmasaydı, normal bir devre kurmuş olsaydık bizim ampulümüz ya her zaman yanacak ya da hiçbir zaman yanmayacaktı. İşte ben istediğim zaman yanmasını, istediğim zaman yanmamasını istiyorum. Ne yapıyorum? Anahtarla kontrol ediyorum. Anahtarı açtığım zaman devreden elektriği kesiyorum. Çünkü anahtar bağlantıyı koparıyor. Yani kopukluk oluyor. Anahtarı kapattığım zaman, kapalı anahtar yaptığım zaman devredeki ampulün yanmasını sağlıyorum. Evet, bir diğer gelelim devre elemanımız ampul. Ampuller hakkında biraz önce bir bilgi vermiştim. İçinde çok ince bir iletken tel var demiştim. Ve bu iletken telden elektrik geçmek istiyor, o geçirmek istemiyor. Neticede elektrik zorla da olsa geçiyor, ısınıyor, kızarıyor. Yani ampul ya da lamba gelen elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine çeviren bir düzenektir diyebilirim. Ve bu şekilde elektrik enerjisinin gelip geçtiğini de gösteren bir araçtır diyebiliriz. Evet, bir diğer devre elemanımız bağlantı kablosu arkadaşlar. Bağlantı kablosu olmazsa olmazımız, çünkü pilden gelen enerjiyi diğer araçlara ya da devre elemanlarına iletmeyi sağlayan bir devre elemanıdır diyoruz. Demek ki basit bir devre elemanında lazım olan, gerekli olan devre elemanlarımız pil, anahtar, ampul ve bağlantı kablosu olmak zorunda. Evet arkadaşlar, geçelim. Bununla ilgili küçük bir etkinlik yapalım. Verilen devre elemanları ile sembolleri eşleştiriniz diyor. Eşleştirelim bakalım. Şurada çok basit, hemen sondan başlayalım arkadaşlar. Şu bağlantı kablosuydu, biraz önce göstermiştik. Evet, bağlantı kablosunu nasıl çiziyorduk? Bağlantı kablosunu şu şekilde eşleştiriyorum.
Peki şu da pildi arkadaşlar. Zaten artı ve eksi kutuplarını göstermişiz. Çıkıntılı olan kısım artı kutbuydu. O zaman artı ve eksi kutupları olan bununla eşleştiriyoruz. Şu da ampul ya da lambaydı arkadaşlar. Nasıl çiziyorduk? Bir yuvarlak içinde çarpı işareti, yanında bağlantı kabloları vardı. Bunu da bununla eşleştiriyorum. Şimdi geldik anahtarlara arkadaşlar. Açık anahtar, kapalı anahtar diyor. Şimdi açık anahtar neydi arkadaşlar? Şimdi ben buna bastığım zaman ne yapıyorum? Devreyi kapatıyorum. Yani kapalı anahtar yapıyorum. O zaman kapalı anahtar olması için basılmış olması gerekiyor. Yani bu kapalı anahtar. Devre tamamlanmış ve ampul yanıyor. Bu açık anahtar, yani devredeki anahtar açılmış, bağlantı kopmuş ve ampul yanmıyor anlamına geliyor. Bu da açık anahtarla eşleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Bir elektrik devresinde eğer ampul ışık vermiyorsa ne olmuş olabilir? Sebeplerine bir bakalım. Sebepleri ne olabilir arkadaşlar? Şunlar olabilir. Bir elektrik devresi gösteriyorum size. Bu ampul ışık vermiyorsa sebebi ne olabilir? Şu olabilir. 1. Sizin ampulünüzün içindeki o iletken olan küçük tel patlamış olabilir. Yani kopmuş olabilir. Şu içindeki küçük tel kopmuş olabilir. Bu yüzden devremiz çalışmayabilir. Ampul yanmamış olabilir. Biz buna lamba patlamış diyoruz halk arasındaki tabirle. Bir diğeri, anahtarınız açık kalmış olabilir. Yani bu şekilde kalmış olabilir. Ne yapmanız lazım? Ampul yanmıyorsa anahtarı kapatmamız lazım. Ve devredeki bağlantıyı sağlamamız lazım. Başka ne olmuş olabilir? Bağlantı kablolarının içerisinde bulunan şu küçük tellerde bir kopukluk olabilir ya da temassızlık olabilir. Buna bakmamız lazım. Ya da ne olabilir? Piliniz bitmiş olabilir arkadaşlar. İçinde 1,5 voltluk bu pil. İçindeki enerji bitmiş olabilir. Kimyasal enerji bitmiş olabilir. Ya da ne olabilir? Piller yanlış bağlanmış olabilir arkadaşlar. Eğer bunlar varsa ampulümüz ışık vermez. Bunlara dikkat ediyoruz ve basit bir elektrik devresi hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde bu elektrik devreleri, bağlanma şekilleri ve ampulün yanıp yanmaması ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.